Dikkat.
Birden kuvvet de var. Peşin yapalım. Evet.
Ay doğum günü. Ay, teşekkür ederim.
Kenara biraz çekilelim kenara.
Evet, şöyle.
Evet.
Ay.
Buyurun. İyi ki doğdunuz, yoksa ben bekar kalacaktım.
Oraya geçebilirsiniz. Suat az kaçıralım lütfen.
Buraya ortak akılla yürüteceğiz inşallah. Öyle düşünüyoruz. Öyle olması gerekir diyoruz. Sizler de bazen yanınıza geldiğimiz olur. Zaten gidiyoruz, konuşuyoruz, sohbet ediyoruz.
Her zaman
Her zaman birlikte paylaşacağımız şeyler olabilecek yani. Gerze bizim. Siz yok. Hepsi bizim. O yok. Yine bizim. Şu da yok. Bu da hepsi bizim yani.
Aynen öyle.
Öncelikle başarılar dileriz.
Evet.
5 yıl boyunca beraber, yani çalışma arkadaşlarımızla beraber, yani saygı, sevgi çerçevesi içerisinde güzellikle çalışacağımıza eminiz biz kendimiz. İnşallah çok güzel projeler çıkaracağız beraber.
Evet.
Buna inanıyoruz. Yani bu amaçla çıktık yola zaten. Hepimize başarılar diliyorum ben arkadaşlarımıza da.
Bir defa Gerze'mizin halkının onayıyla meclis yaptık. Bir daha nasip oldu. Bir daha yapacağız. Buradaki bütün arkadaşlarımızla beraber Gerze için, kendimiz için değil, çoluk çocuğumuz, torunlarımız için burada güzel şey yapmayı nasip edecek, nasip olsa. Hayırlı olsun hepimize cümlemize.
Akıl akıldan üstündür. Biz tecrübeli abilerimizin, bu işi daha önce yapmış başkan, meclis üyesi, Hüseyin Hocam gibi tecrübeli duayenlerden, fikirlerinden, görüşlerinden yararlanarak Gerze için en iyi olanı yapmaya çalışacağız. Tabii ki burada eksiklerimiz zaman zaman olacak. Sizler de bizi arkadaş bak bu yanlış oluyor gibi eleştiriye açığız. Onu ben başkanım haddim olmayarak başkanımın adına söylüyorum. İnşallah güzel şeyler olacak. Hepinize teşekkür ediyoruz. Bizi burada.
Gerze için güzel işler yapılacağını biliyoruz inşallah. El birliğiyle, gönül birliğiyle her ne kadar muhalefet de olsak güzel işlerin hep peşindeyiz. Hep beraber birlik beraberlik içinde Gerze için bu yola çıktık. İnşallah başarılı oluruz. Arkadaşlarım adına hepinizi kutluyorum. Birlik beraberliğimiz daim olsun. Başarılar diliyorum. Herkese de hoş geldiniz diyorum arkadaşlara da.
Sağ ol. Üye tam sayısı sağlanmıştır. Yoklamayı oylarınıza sunuyorum arkadaşlar. Herkes burada zaten. Oy çokluğu kabul edilmiştir. Allah sağlık verirse bir 5 yıl hep birlikte çalışacağız. Amacımız yapacağımız hizmetlerle Gerze'yi layık olduğu yere taşımaktır. Hepimiz bu görevlere Gerze'ye ve Gerze halkına hizmet için talip olduk. Bunu da en iyi şekilde yerine getirmek zorundayız. Bu hizmet yolundaki görevlerimizde hepinize başarılar dilerim.
Sönmez bu şafaklarda güzel al sancak, sönmeden durum üstünde tütene sonacak o bey milletimin yıldızıdır parlayacak o benim, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehrenin ey nazlı hilal.
Arkadaşlar 2 yıl süreyle görev yapacak adayımızı belirleyelim. Alaaddin var. AK Parti grubunun Alaaddin var. Böyle ben size böyle bir çevireyim olsun.
Uğur Akın.
Abdullah Baş.
Alaaddin Baş.
Alaaddin Baş. Pardon, özür dilerim.
İmar Komisyonu raporlarının görüşülmesi talebi var arkadaşlar. Bu da görüşülmesi gereken 4 adet komisyon raporu var. Konular hakkında ayrıntılı bilgiye sahip olmak amacıyla yeni oluşturduğumuz İmar Komisyonu'na havale edilmesi talebini oylarınıza sunuyorum. Evet. Teşekkür ediyorum.
4 tane.
696 sayılı kanun hükmünde kararname ile kadroya geçen işçilerin bulunduğu, mensup olduğu, bakanlık tarafından yetkiyle kurulmuş olan bir şirket. Bu şirkette bizim belediyemizdeki o kadrolu işçiler çalışıyor.
Kanun hükmünde kararnameyle değil mi?
Evet, evet. Daha sonra burada bakanlık dedi ki belediyeler kendi bünyelerinde şirket kuracaklar ve bunların yöneticileri de belediye başkanları olacaktır demişti.
Burada esasında ben de bu uzatalım yani amaçlamadan dedik ama işçilerin mağdur olmaması açısından.
Evet. Maaşlarının ödenmesi için görevlendirilecek kişinin yetki vermesi gerekiyor. O yüzden de bunu hani şu anda görüşmemiz gerekiyor.
Evet.
Her yerde yani onların ilk başta bize söylemiş olduğu zaten belediye başkanlarının yönetici olması gerekiyor talebine istinaden belediye başkanının yönetici olmasını oylarınıza sunacağız.
Oylar. Evet. Oylarınıza karar verdik.
Tamam, önce ben tahakkukları okuyayım.
Evet.
2018 yılı belediye gelirlerinin tahakkukları. Bina vergisi 946.514 lira 74 kuruş.
Küsürlerine şey gerek yok yani
Arsa vergisi 483.667 lira 56 kuruş. Arazi vergisi 8.386 lira 48 kuruş. Çevre temizlik vergisi 193.215 lira 48 kuruş. Bu da bir sonraki yılda almamız gereken gelirlerimiz, vatandaşların borçları. Bunlarla ilgili olan, bunun dökümünde de gene listemizde var. 2.148.035 lira 25 kuruş belediyenin alacağı var dışarıdan.
dışarıda. Nedir yani? Onunla ilgili değil ki bu.
Belediye komisyonu bir yıllık yapılan...
Alacağımız var 2 trilyon üzerinde alacak var.
Alacaktan borç ödenmez. Alacaktan borç ödense sorun yok.
Genelde halkımızın merakıdır bu. Benim de ilçe başkanı olarak da merak ettiğim konu. Alettin abimiz gerçi konuya el atmak istedi ama tam ifade olmadı galiba. Örneğin şu anda çekmecemizi çektiğimiz zaman belediye bütçesi ne kadar paramız var, ne kadar da borcumuz var. Güncel olarak belli midir şu anda net?
Şimdi onunla ilgili Başkan Bey biz çalışma yaptık, verdik.
Hı?
Benim elimde rakamlar yanımda yok.
Bende de yok zaten de. Kafa taslak ben bazen.
Şimdi tahakkukumuz İller Bankası'ndan gelen payımızla beraber normal tahsilatlarımız her gün bankaya geliyor.
Şu anda aşağıya inip bakmam lazım.
Ben o şekilde değil de şu anda ne kadar borcumuz var anlamında sormuştum. Yani belediyemizin şu anda.
Şimdi İller Bankası ile ilgili soruyorsanız
O değil, o değil. Sadece yerel piyasa anlamında.
piyasaya o kadar fazla bir borcumuz yok. Piyasaya o kadar fazla bir borcumuz yok.
Ne zaman geldi bu?
Sevgili başkanım, değerli arkadaşlar, mevzu değil.
10.
Merak edilen mevzu, merak edilen konu 31 Mart sonrasında bütçemize ne kadar parayla teslim aldık, ne kadar borçla teslim aldıktı. Konu farklı yerlere getirildi.
O borcumuz burada
Evet, onu merak etmiş. Yani vatandaşın merakı o.
Onu merak ediyorum.
Onun şeyini koymadınız mı?
Yani.
Yok.
Bu özel bir şey değil yani.
Şimdi yapılan ihaleler, alacak malzemelerle ilgili, atıyorum kum alımı, akaryakıt alımı, hizmet alımıyla ilgili yapılan ihaleleri toplam olarak aldığımız zaman borcumuz 1,5 trilyonun da üzerinde.
Bu Meclis konuşmasın ya. Görüşmeler. Yani.
Ama henüz almadığım için onu borç olarak görmüyorum. Bana faturası gelip de ödeme aşamasına geleni görüyorum ben orada.
Evet.
Şu anda benim
Şimdi ben anladığım ifadede ben 1,5 trilyon sanki esnafa borcumuz var
yok,
Yok,
diye
yok.
esnaf başkaları da var yani.
algıladım.
Yani ihaleler,
Ben öyle algıladım, yani böyle bir borç olamaz diyorum yani.
Yok yok. Kum ocağı var mesela
elektriği,
Ha
biri gibi.
suyu, ne varsa aklınıza ne
tamam.
Tabii piyasa hep
Bu açıklama daha iyi
gelirse.
piyasa yani.
Ha o şekilde.
oldu şu an.
Ama sigorta, emekli sandığı, sigorta, gelir vergisiyle ilgili olan borçlarımız yapılandırmaya gitti.
Yok. Sosyal güvenlik hariç.
İller Bankası'ndan zaten o kesiliyor.
Tamam onu tamam.
Evet.
Ziraat Bankası'ndan 17.650 lira, Halk Bankası'ndan 93.475 lira, toplam bakiyemiz 111.125 lirayla aldığımız
Evet, merak et.
Bu bizim bütçemiz yani.
para.
Evet, onu diyorum.
Bankada olan paramızdır.
Evet.
Bak gene doğru söylemişim. 110 bin lira falan yani.
Evet.
Bir de başkanım borcumuz.
Borcumuz var arkadaşlar. Şimdi
Yani işte onu öğrenmek istiyoruz biz.
borcumuzu biz isim olarak söylemek istemiyoruz. Sağdan soldan alınan bakkal çakkal işler var.